Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 2 tane beze ile bir tepsi dolusu çıtır çıtır muhteşem bir ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak 2 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı da sirke ekledim. Ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Her zaman olduğu gibi kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Tarifimizi hazırlarken dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi hamuru mutlaka sakız kıvamına gelinceye kadar güzelce yoğurmamız gerekiyor. Bu sayede hem yaptığımız hamur işi güzel olacaktır hem de hamur kolay bir şekilde açılacaktır. Ben hamuru güzelce yoğurduktan sonra ortadan ikiye ayırdım. Daha sonra kestiğim hamur parçalarını tezgahımın üzerinde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra da bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerini temiz bir poşetle örterek 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bezeler dinlenirken ben de böreğin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için ıspanağı önceden birkaç defa bol suda güzelce yıkadıktan sonra süzgece alarak suyunu iyice süzdürdüm. Daha sonra üzerine doğramış olduğum kuru soğanı, lor peyniri, tuz ve baharatları ekledim. Son olarak 2 yemek kaşığı da sıvı yağını ekledikten sonra bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Hazırladığım iç harcını kenara alıyorum. Bu arada hamurda oda sıcaklığında 15 dakika dinlendi. Şimdi dinlenen bezelerden bir tanesini alarak altına ve üzerine bol miktarda un serpiştiriyorum. Daha sonra parmak uçlarımla biraz büyütüp oklava ile açmaya devam ediyorum.
Hamurumuzu özlü bir kıvamda yoğurduğumuz için bezeleri hazırladıktan sonra da dinlendirdiğimiz için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Birazcık yufka açma tecrübeniz varsa bu hamuru evinizde açmakta kesinlikle zorlanmazsınız. Mayasız bir börek hazırladığımız için hamuru mayalandırma süresi de olmadı. Yapımı aşırı derecede pratik. Sadece 2 tane yufka ile bir tepsi dolusu çıtır çıtır bir börek hazırlıyoruz. İnanılmaz derecede lezzetli bir börek oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Yufkaları açmaya başlamadan önce 2 yemek kaşığı tereyağını eritmiştim. Erittiğim tereyağının üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra açtığım yufkanın her yerine gelecek şekilde sürdüm. Daha sonra yufkayı rulo şeklinde sarıyorum. Yufkayı sardıktan sonra kendi etrafında dolayarak tekrar beze haline getiriyorum. Ardından bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerine de yağ sürdükten sonra temiz bir poşetle örterek dinlenmesi için kenara kaldırıyorum. Ben de o arada ikinci bezeyi aynı şekilde hazırlıyorum. Ben ikinci bezeyi hazırlayıncaya kadar ilk hamurda dinlenmiş oldu. Şimdi ilk olarak tezgahımın üzerine biraz yağ sürüyorum. Ardından ilk hazırladığım bezeyi tezgahımın üzerine alarak elimle açmaya başlıyorum. Hamurumuz o kadar yumuşacık bir yapıdaki bu aşamada oklava veya merdane kullanmaya hiç gerek duymadım. Fakat sizler hamuru açmakta zorlanırsanız bu aşamada merdane kullanabilirsiniz. Hamuru kısa süre içerisinde parmak uçlarımla tepsinin boyutuna gelinceye kadar açtım. Ardından tepsiye şöyle ölçüyorum ve altına yağ sürdüğüm tepsinin içerisine alıyorum. Ardından hamuru tepsinin içerisine elimle güzelce yayıyorum. Daha sonra da üzerine hazırladığım iç harcını yerleştiriyorum. Bu arada ben tarifimde ıspanak kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler patates, kıyma veya peynir kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ama ıspanak kullanacaksanız mutlaka ıspanağın tamamen susuz bir şekilde olmasına dikkat edin. Ispanağı hamurun üzerine ekledikten sonra kullandığım kabı sizlere gösterdim. İçerisinde bir damla bile su yoktu. Bu çok önemli bir püf noktadır. Eğer ıspanağı sulu bir şekilde hamurun üzerine eklerseniz hamurun sulanmasına sebep olacaktır.
İkinci hamuru da parmak uçlarımla güzelce açtıktan sonra oklavaya sarıyorum ve tepsinin içerisine alıyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Şimdi hamuru ıspanağın üzerine elimle güzelce yerleştiriyorum. Ardından pişirmeye götürmeden önce dilimlere ayırıyorum. İnanın mayasız hazırlayabileceğiniz en pratik, en lezzetli börek tariflerinden bir tanesi. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Özellikle tarifimi deneyecek olanlardan yorum bekliyorum. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Böreği dilimlere ayırdıktan sonra üzerine artan yağ karışımını sürüyorum. Bu sayede çıtır çıtır oluyor. Sizler hazırladığınız böreğin biraz daha yumuşacık olmasını isterseniz yağ karışımının içerisine bir tane yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı yoğurtu ekleyin. Daha sonra güzelce karıştırıp böreğin üzerine sürebilirsiniz. Bu sayede hazırladığınız börek biraz daha yumuşacık olacaktır. Şimdi böreği önceden ısıttığım alt üst ayardaki 190 derece fırına götürüyorum. Şimdi böreği fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra da hemen doku testine geçiyorum. Çıtır çıtır kat kat muhteşem bir mayasız ıspanaklı börek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.